Selamun aleyküm. Daha derin bir anlayış arıyorsanız İhlas Suresi size bu anahtarı sunar. Gelin, onun zamansız bilgeliğini birlikte keşfedelim. Kur'an'ın en kısa ama en güçlü surelerinden biri olan İhlas Suresi, Allah'ın birliğini ve tekliğini vurgular. De ki, O bir tek olan Allah'tır. Bu ayet Allah'ın mutlak tekliğini ilan eder. Allah kendi kendine yeterlidir. Var olan her şey ona muhtaçtır. Ancak o kimseye muhtaç değildir. O ne doğurur ne de doğurulur. Bu da Allah'ın evladının olmadığını ve bir başlangıcı bulunmadığını teyit eder. Ona hiçbir şey denk de değildir. Bu ifade evrendeki hiçbir şeyin Allah ile kıyaslanamayacağını vurgular. İhlas Suresi, İslam inancının temel taşlarından biridir ve bize Allah'ın benzersiz doğasını hatırlatır. İhlas Suresini okumak sadece inancımızı güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda bizi yaratıcımızın özünü anlamaya daha da yaklaştırır. Daha zenginleştirici içerikler için abone olmayı unutmayın ve iman yolculuğunuz her daim aydınlansın.